Erdoğan'a, "Biz bu yollarda," şoku. Sembol şarkının yazarı C H P'li oldu. Erdoğan'ın yıllarca seçim şarkısı olarak kullandığı ve söylediği, "Beraber Yürüdük Biz Bu Yollarda" şarkısının söz yazarı Aşkın Tuna'nın, C H P saflarına katılması dikkat çekti. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'la özdeşlenen, "Beraber Yürüdük Biz Bu Yollarda'nın söz yazarı Aşkın Tuna'nın Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldığı ortaya çıktı. Erdoğan'ın zaman zaman mırıldandığı ve son yıllarda mitinglerde seçim şarkısı olarak çalınan, "Beraber Yürüdük Biz Bu Yollarda" şarkısının söz yazarı Aşkın Tuna geçtiğimiz hafta sonu C H P'ye katıldı. Tuna'ya rozetini C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu taktı. Aşkın Tuna'nın bin beş yüz yakın şarkı sözü bulunuyor. Tuna'nın en bilindikler şarkı sözleri arasında, "Devlerin Aşkı Büyük Olur" ve "Sensiz Sabah Olmuyor" bulunuyor. Gazeteci yazar İsmail Saymaz, sanatçının rozetinin geçtiğimiz hafta sonu bizzat C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu tarafından takıldığını aktardı. Geçen haftada buna benzer bir olay yaşanmıştı. Erdoğan'a şarkı yazıp A K P'den aday olmuştu, muhalefet partisine katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan için geçmişte şarkı yazan, A K P'den iki bin on birde milletvekili aday adayı olan ünlü müzisyen Balık Ayhan lakaplı Ayhan Küçükboyacı Gelecek Partisi'ne katıldı. Küçükboyacı yetki belgesini Genel Başkan Ahmet Davutoğlu'nun elinden aldı. Balık Ayhan olarak tanınan roman müzisyen Ayhan Küçükboyacı'nın siyasette yeni adresi belli oldu. Küçükboyacı Gelecek Partisi'ne katıldı. Ayhan Küçükboyacı parti yetki belgesini Genel Başkan Ahmet Davutoğlu'nun elinden aldı. Twitter hesabından paylaşımda bulunan Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Kültür ve Sanat Politikaları Başkanı Sema Sikin Ün, Küçükboyacı ve Davutoğlu'nun birlikte çekildiği fotoğrafa yer vererek, Sahne Emekçileri Sosyal Yardımlaşma Derneği Başkanı ve müzisyen Ayhan Küçükboyacı ile sektör emekçilerimizin sorunlarının çözümü için politika üretmeye devam edeceğiz, notunu düştü. A K P'den aday adayı olmuştu. iki bin on bir yılında A K P'den milletvekili aday adayı olan Ayhan Küçükboyacı, dönemin İstanbul Roman Dernekleri Federasyonu Başkanı Semih Makaracı'dan sert tepki gelmişti. Makaracı, bu tarihten itibaren, kendini Roman halkının temsilcisi gibi gösteren Balık Ayhan'ın, Romanları hiçbir şekilde temsil edemediğini ve kendisini hiçbir şekilde desteklemediğimizi bildiririz, demişti. Erdoğan'a şarkı yazmıştı. Recep Tayyip Erdoğan'a hayranlığını geçmişte sıklıkla dile getiren Küçükboyacı, "Sen Adamın Kralısın, Kasım Kasımpaşalısın" isimli şarkısını Cumhurbaşkanı için yazdığını söylemişti.